Evet, bugün kahve arasında gayrimenkul sektörünü, inşaat sektörünü konuşacağız. Konuğumuz Yeşil Vadi Yönetim Kurulu üyesi Aslı Orhan Demiral. Hoş geldiniz Aslı Hanım yayınımıza.
Hoş bulduk Semra Hanım.
Şimdi bugünlerde tabii en çok da sosyal konut hamlesini konuşuyoruz. Dün itibariyle de aslında iş yeri ve arsa başvuruları da başladı.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konut tarafında başvuru sayısının 7,2 milyona ulaştığını söyledi.
Evet.
Aslında bu rakam bize şunu da anlatıyor belki de, katılır mısınız bilmiyorum ama orta ve dar gelir kesimine yönelik konut üretiminin ne kadar az olduğunu ve bu alanda çok ciddi bir açığın olduğunu da bize anlatıyor.
Evet. Evet.
İsterseniz o kısmıyla başlayalım. Yani özel sektör orta ve dar gelirli kesime yönelik neden konut üretemiyor? Orada hangi problemler var?
Hı hı.
Bu başvuru sayısı özel sektörü de bu anlamda biraz daha teşvik eder mi dar gelirli kesime yönelik arsa üretmek, konut üretmek için?
Evet. Söylediğiniz gibi çok doğru. Önce 250 bin konutla başlandı. Sonra 500 bine çıkarıldı adet olarak. Çünkü başvuru 500 bine çıkarılmadan önce başvuru 5 milyon üzerindeydi. Yani 5 milyonluk bir talep var. 250 bin konut konuşuluyor. Burada da açığın ne kadar büyük olduğunu çok net görebiliyoruz. Şimdi dediğiniz gibi 7 milyonun üzerine bir konut talebi doğdu. Şimdi aslında bunun sebepleri ortada. Yani son zamanlarda dünyanın ekonomik durumu, ülkenin ekonomik durumu, enflasyonist bir dönemden geçiyoruz. Maliyetlerin artması, faizlerin yükselmesi sonucu böyle bir darboğaza girdik. Fakat şu anda devlet taşın altına elini koydu ve orta gelirli ve dar gelirli vatandaşlar için böyle bir çözüm önerisinde bulundu. Ben gayrimenkul sektöründe olan biri olarak çok doğru bir yaraya parmak bastıklarını düşünüyorum açıkçası. Zaten talepten anlaşılacağı üzere de bu söylemi kanıtlıyor. Aynı şekilde dün Cumhurbaşkanımız arsa kısmını da açıkladı. Arsaya da inanılmaz bir talep var. Arsada da 100 bin adet ile çıkılmıştı fakat 1 milyona çıkarıldı. 1 milyon adet arsaya çıkarıldı. Aslında bu da konuta hizmet eden bir çalışma.
Orada nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Yani çünkü arsa spekülasyonun çok fazla olduğu bir alan.
Evet.
Yani yatırımcıların orada ne yapması gerekiyor? Neye göre karar vermesi gerekiyor ve avantajlı mı?
Hı hı. Evet. Öncelikle devletin projesinden, bu projesinden bahsedecek olursak, bu projede vatandaşın dikkat etmesi gereken tek şey, burada arsa evet daha konuta göre daha ulaşılabilir rakamlar. 192.500 TL'den başlıyor tek tapulu olanlar. Müşterek tapulu olanlar da 112.500 liradan başlıyor. Bunlar şu anki ülke piyasasına göre çok güzel rakamlar.
Uygun rakamlar.
Çünkü %10'unu peşin alıyor, kalanına 10 yıl vade yapıyor devlet. Şimdi burada vatandaşın sadece şunu bilmesi lazım. Devlet bu tahsisin üzerine şunu bekliyor vatandaştan.
Bir yıl içerisinde o arsanın üzerine temeli atmasını, 2 yıl içerisinde de o arsanın en azından kaba inşaata hazır hale gelmesini bekliyor. Dolayısıyla insanlar sadece işte 112.500 çok uygunmuş hemen alayım değil de bütçede arka planda bunu da hesaba katmaları gerekiyor.
Hesaplaması gerekiyor. Yani evet, arsayı alacak ama sonrasında da orada bir konut üretmek için de bir bütçesinin olması gerekiyor.
Evet, bir temel maliyeti olacak. Aynen. Evet, gerçi dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir açıklama da yaptı. Bu konuda bankalarla işbirliği yoluna gidileceğini ve TOKİ'nin de bu noktada destek olacağını söyledi. Bunlar süreç başladığında yavaş yavaş açıklanacaktır. Fakat burada evet, vatandaşın hani bu devlet projesinin dışında bir arsa yatırımı ya da toprak yatırımı yapacakken yapmak istiyorsa dikkat edeceği birkaç hassas nokta var.
Nelere dikkat etmesi gerekiyor peki vatandaşın burada?
Aslında böyle tarihten günümüze değerlendirdiğimizde en güvenilir ve yatırımcısını üzmeyen yatırım aracı gayrimenkuldür. Yani uzun, orta ve uzun vadede hep avantaj sağlamıştır mal sahibine. Ama burada işte önemli noktalar var. Doğru yerde, doğru zamanda ve doğru fiyata almak lazım. Kişi ya da kurumların vaatlerine değil de resmi kurumların ispatlarına göre yatırım planı yapmak lazım.
Mesela yani doğru zaman, doğru karar, yani bu çok tartışılır.
Mesela geniş bir tabir, evet.
Evet, bu çok geniş. İşte o doğru zamanı yatırımcı ya da vatandaş nasıl anlayacak?
Örnek, evet. Evet, örnek veriyorum. Şimdi önce yatırımcı ne için toprak aldığını iyi bilmesi lazım. Önce kendine bunu sorması lazım. Yatırım için istiyorum, tarım için istiyorum ya da ileride evimi yapmak için istiyorum. Eğer yatırım için istiyorsa iki seçenek var. Tarla ya da arsa. Tarla uzun vadeli bir yatırımdır. Arsa orta ve kısa vadeli bir yatırımdır. Çünkü aralarındaki en belirgin fark, arsa konut yapmaya müsait toprak parçasıdır. Tarla da tarıma müsait toprak parçasıdır. Hani genellikle şöyle hatalar yapılır yatırımcılar tarafından. İşte buraya kadar imar gelmiş, burası imarlı, burası imarsız, buraya da imar gelir. Buranın fiyatı daha ucuz, alayım hemen işte 2-3 yıla ben de burada parayı vururum <laughs> deyim yerindeyse. Ama bunlar bu imara gelecek gidecek mevzular o kadar basit ve kolay değil. Özellikle 2014'te Tarımı Koruma Kanunu çıktıktan sonra bu imar planları çok daha uzun onaylardan geçerek yapılıyor. Yani 13 ayrı birimden görüş alınıyor, onay alınıyor. Önceden direkt belediyelere bağlıydı. Şimdi direkt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı bir mevzuat bu. Dolayısıyla bu riske girmektir. Ben yatırımcılara, özellikle orta kesimdeki yatırımcılara bunu tavsiye etmem. Bir paranız vardır, orada kaybetseniz de sizi üzmez. Tabii ki onu riske atabilirsiniz. Fakat benim bir birikimim var, alın ve akıl terimi bir hale getirmişim ve bununla ilgili hayallerim var. Şimdi toprak yatırımı yapacağım, bir 10 yıl sonra da ev alacağım kendime bunu satıp o arada da para biriktireceğim gibi bir plan varsa garantiden gitmeliler. Ne yapmalılar peki?
Devletin resmi kurumları var. Yani en basit internetten bir yer almaya kalktıklarında devletin tapu ve kadastro sitesinin parsel sorgu bölümünden o yerin konumunu, vasfını, durumunu, koordinatlarını hepsini teyit edebilirler. Akabinde bağlı bulunduğu, o toprak parçasının bağlı bulunduğu belediyeyi arayarak, fen işleri bölümünü arayarak işte burası imarlı diyorlar, doğru mu? 3 kat diyorlar, doğru mu? Ya da tek tapulu diyorlar, doğru mu? Bu teyitleri almaları lazım. Ondan sonra zaten gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirler. Bir de şöyle bir hassas nokta var. Mesela tarla alırken en önemli konu tarlanın da nerede olursa olsun tarla olsun, bu değil. Yani burada bir kere kesinlikle kadastrol yola cepheli olmasına ve tek tapulu olmasına dikkat etmelerini ben önemli öneriyorum. Çünkü hisseli, paylı tapularda yani bir babadan oğullarına, çocuklarına bile bir şey kaldığında problem yaşanabiliyor.
Hı hı. Problem yaşanabiliyor.
Evet. Burada tanımadığımız bir sürü insanla ortak olacağız ve hani hukuki bir problem çıktığında hukuki düzlemde kendimizi savunacak çok bir argümanımız olmuyor paylı tapularda ve o davalar genellikle çok uzun süren davalar oluyor. Genellikle değerinin altında satılarak ya da ihaleye çıkarılarak sonuçlanıyor. Ben bu işlere girmelerini tavsiye etmem vatandaşların.
Etmiyorsunuz. Peki şimdi 7,2 milyon kişinin sosyal konut projesine başvurduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı.
Evet.
Çok büyük rakam, başvuru sayısı çok büyük.
Evet.
Toplam üretilecek konut sayısı da 500 bin. Dolayısıyla burada kurada çıkmayanlar nasıl konut sahibi olacak, nasıl ev sahibi olacak?
Evet.
Bu da önemli bir soru.
Evet.
Yani özel sektör dar gelirliğe yönelik sosyal konut üretiminde biraz daha geri planda durduğu için, burada bir açık oluştuğu için de bu kesim nasıl ev sahibi olacak?
Hı hı. Aslında bu projede biraz özel sektörde bence arsa kısmında işin içine girecek. Konut kısmında şu an devlet TOKİ ile işbirliği yaparak bu imkanı sağlayacak. Fakat arsa kısmında arsa çıkan 1 milyon arsadan bahsediyoruz. O arsaların hepsinin altyapısını devlet sağlıyor olacak. Dolayısıyla onun üzerine 5 kata kadar izin veriyor. Şimdi o 5 katı bir vatandaş tek başına yapamayacak. Yani herkes inşaatı bilen kişiler değil sonuç olarak.
Yapması olabilir.
Burada da bence özel sektörden destekler alınacağını, evet işbirliği yoluna gidileceğini düşünüyorum.
İşbirliği olacak.
Bunun da ülke ekonomisine de çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Günün sonunda da orta gelirli ve dar gelirli vatandaşların da inşallah ev sahibi olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çıkılmadı.
Yani avantajlı projeler var mı? Mesela siz bu anlamda proje üretiyor musunuz?
Evet. Şöyle, biz şu şekilde projeler üretiyoruz. Arsa projeleri üreterek akabinde üzerine evlerini yapıp teslim ediyoruz insanlara. 360 derece bir hizmet veriyoruz diyebiliriz. Bizim yaptığımız, 25 yıldır yaptığımız iş insanların birikimlerini taksit imkanıyla birleştirerek arsa, üzerine ev yapmaya müsait tek tapulu arsa sunmak. Faaliyet alanımız genellikle İstanbul'dan başlıyor. Tüm Trakya bölgesi Çanakkale'ye kadar ilerliyor.
İstanbul'a yakın yerlerde genellikle hareket ediyoruz. Çünkü yatırım beklentisi olan müşterilerimiz de var ve yerleşme beklentisi olanlar da var. Dolayısıyla hem yatırım hem yerleşme, İstanbul'a yakınlık önemli bir kıstas arz ediyor. Dolayısıyla biz bu bölgelerdeyiz ve 25 yıldır da işi bu şekilde yapıp müşterilerimize gerek arsalarını gerek evlerini teslim ederek devam ediyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederiz Aslı Hanım. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Yeşil Vadi Yönetim Kurulu üyesi Aslı Orhan Demiral'la değerlendirmiş olduk. Sosyal konut hamlesini ve arsa iş yeri projelerini. Noktalıyoruz kahve arasını. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.